Hepinize merhabalar arkadaşlar. Asil Soykan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte P E S iki bin yirmi bir top açılımı yapacağım. Ee, şu an telefondan girdim. Şu an videodayım. İşte arkadaşlar takım bu: Neymar, Mbappe, Rummenigge, Muhammed Salah, Bruno Fernandes, Matuidi, Hernandez, Süle, Rice, Pavard, kaleci de Pope. Yedeklerimiz şöyle göstereyim hemen size. Yedeklerimiz böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sözleşme dediğimizde e, like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. otuz bir aboneye çıktık. Teşekkürler. E, arkadaşlar burada Arjantin milli takımı var. E, bir dakika. Buradan kim çıkabilir? Şöyle bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Arjantin milli takımı. Bakın arkadaşlar buradan doksan altı Messi isterim. Şimdi arkadaşlar kutumuzu açacağız, paketimizi. Yüz My Club parası. Anlaş dedim. Arkadaşlar şu an bakmıyorum. Bakıyorum My Club dedi. Evet. Ar- nereye gidiyorsun? Hocam nereye gittin be? Hadi siyah top sağ ayak mı? Messi değil ama Messi sol ayak. Evet, Messi çıkmadı. Kimmiş bu? Bakalım. De Paul. Kaç? seksen dokuz De Paul arkadaşlar. İyi midir? İyidir. Ee, daha bir şey açamıyoruz. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videonun da burada sonuna geldik. Görüşürüz ben. Ha bu arada arkadaşlar takımımı göstereyim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Takım böyle. Ee, bir de şöyle yedekten. Kim bu? Evet arkadaşlar De Paul. seksen dokuz çıkardığımız De Paul. De Paul'u hemen kadroya sokalım. seksen dokuzluk De Paul'u şöyle alacağım. Muhammed Salah'ın yerine koyacağım. Evet arkadaşlar. Muhammed Salah'ı da şu yedekten alacağım. Şöyle hmm, şöyle koydum Muhammed Salah'ı. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Görüşürüz men.